Var mısınız böyle yiğitçe? Varsa yüreğiniz gelin benim tekrar ettiğim şeyleri tekrar edin. Vallahi, billahi, tallahi eğer gıybet edersek, eğer oturup kalktığımız yerde hizmet mülahazasının dışında mülahazalara girersek, eğer bizi alakadar etmeyen şeylerle meşgul olursak, 3 ay oruç tutmak bize vacip olsun. Var mısınız? Yüreğiniz varsa. Aklımdan geçti, tekrar ettireyim. Ve yine ordu bozanlık olursa, hizmet mülahazasının dışında, bu milleti devletler muvazenesindeki yerine getirme mevzuunda, mülahazaların ve düşüncelerin dışında değişik şeyleri konuşacaksınız, konuşacaksanız şayet, var mısınız avratlarımızı boşamaya? Ellerimizi kaldıralım, hizmete yemin edelim. Bu millet devletler muvazenesinde yerini alacağı, Amerika seviyesine geleceği, söz kendisinde biteceği, sikkeyi onun batacağı, tuğrayı onun keseceği güne kadar çok basit, cismaniyet kaynaklı, nefsaniyet besteli mülahazalara girmeyecek ve bunları mırıldanmayacağız. Evet, yemin ediyoruz demeye var mısınız? Yürekli insan istiyoruz. Bu işin dışında her şeye kapanmış yürekli insan. Milletin milli onurunu, gururunu kurtaracağına kadar, başkalarının elinde oyuncak olmadan kurtulacağı ana kadar, dünyada söz sahibi olacağı ana kadar, parlamentodan bilmem nereye kadar, çekişmeler sona ereceği ana kadar, bu üniversite hazırlık kurslarında muallimliklerimizi, idareciliklerimizi, rehberliklerimizi yapacak ve sadece bu mevzuda başarılı olmaya çalışacak. Allah'ın bizi ihsan ettiği bu fırsatları rantab şekilde değerlendirmeye çalışacak. Bunun dışında da bütün başka şeylere karşı kapıları kapatacak ve Suzi gibi dedim, bana kapıyı aralamaz mısın? Dedi beyhude yorulma, kapılar sürmelidir diyecek. Kapıları arkadan sürmeleyecek, bizi alakadar etmeyen meselelere karşı ilelebet kapanacağız.
Oysa ben bir ölçüde sizin ağabeyleriniz sayılacak insanların hizmet dönemlerini hatırlıyorum. Hz. Ebu Bekir'in mülahazasıyla evden içeriye girildiğinde dışarıya çıkma ihtimali yoktu. Çünkü her eve girerken mutlaka derdest edilme hesaba katılıyordu. Dışarıya çıkarken de içeriye girilme ihtimali çok uzaktı. Çünkü dışarıda kan gövdeyi götürüyordu. Ama buna rağmen bir evde 6-7 insan kalıyorsa, akşam o eve 70 insan getirmeyi ihmal etmiyorlardı. O 70 insana Allah, peygamber, din ve diyanet anlatılıyordu. Evet, 7 insan 70 insana müessir olabiliyordu. Allah Celle Celaluhu sokakta, kahvede size insan aratmıyor. Bir insan bulabilir miyiz diye kahvelere gidiliyordu. Oralarda her şey göze alınarak, her şeye katlanma göze alınarak kahvede insanlara bir şey anlatılıyordu ki acaba iki insan gelir mi bize? Sinemada insanlara bir şey anlattığımız dönemi hatırlarım. Acaba iki insan düşer mi diye. Şimdi Allah dünya kadar insanı sizin ayağınıza kadar getirmiş. Sadece İzmir'de ayağınıza gelenleri düşünürseniz, bu insanlar %100 bu yüce mefhumlara inandıkları, bu yüce değerlere itimat ettikleri, bu tarihi dinamiklere saygılı hale geldikleri zaman dünyada neler olmaz ki? Zaten eskiden o samimi çalışan insanların samimi çalışması bugünlere zemin hazırladı ve bugünlerin oluşmasına yardımcı oldu. Bugünkü imkanlarla, Allah'ın inayet ve keremiyle öyle çalıştığınız zaman bunun 100 katı, 1000 katı inşallahü teala kemmi ve keyfi buğutlara ulaşacak seviyeye geleceksiniz Allah'ın inayet ve keremiyle. Allah seyyiatımızı af buyurarak hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de bizi rantabl olmaya muvaffak eylesin.